Kar 98 atmış kaldı ya.
Abi aldım hepsini. Çok güzel.
Böyle hep girdi değil mi hepsini? Tek mermiye düştü.
4x bıraktım bir de oraya.
Teşekkürler de bende 3x var ya. Sevmiyorum 4x.
Yalnız var ya, adam var hala.
Çok değil değil mi? Bombayı sen atmadın.
Yok da. Abi o bombayı attım ama bayıldım. Hadi at, kurtar beni reis. Ha bomba atıyor, gel buraya, gel buraya, bomba atıyor. Gel buraya. İyi duydum ha. Allah. Kit at, kit at, kit at. Kit at reis.
Git git.
Gel buradan kaçalım o zaman. Kaçtım ben. Reis gel buraya.
Bitti. Finish hepsi.
Nasıl bitti lan?
Şey bak. Şuraya atladım.
Kardeşim helal olsun.
Şuradan hepsini bitirdim.
Helal olsun. Abi sen neymişsin böyle? Oğlum buraya tabut kastık hep.
Ben şunu söylüyor zaten, pompalıyı çok iyi kullanıyorsun.
Ha bekle bir dakika.
İkisini de baydım, gel buraya. Gel buraya, gel buraya basalım. Yayan basacağız.
Arabayla bas abi, ben arkadan koşuyorum.
Abi dikkat et. Bekle, bomba attım.
Beni öldürüyordu.
Kardeşim ben senin... Bekle. Drop'ta ne çıktı?
Bunlar hile.
Hileyse hile kardeşim, bekle. Lan. Dikkat et.
Almıyorsunuz mu lan o hileyi kullanmadan?
Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? İki tane 762 şeyim var ya. Abi neden al? Oğlum niye bastın ki?
Yok abi yok hile bunlar ya.
Kardeşim şöyle bir tane satalım ya buraya. Şuraya da bir tane atayım. Bunlar hile bence de ha.
Yanımda Volek var, aimbot var, sekmem var.
Abi ben de arabayı alıp giderim o zaman. Abi ben bunları alacağım abi. Kafaya koydum.
Gelin lan. 1 vs 4 mü?
Enemies ahead!
Yok. 1 vs 3 kaldık. Oğlum bir gelin de aklınızı bir alayım lan. Vallahi. Aha gördüm adamı. Adamlar oğlum beni görüyor. Yat lan aşağı sen de. Hile mile işlemez kardeşim bize. Helal helal helal.
Sen şurada.
Enemies ahead!
Abi basalım gel o zaman.
Bak şu evde baydım.
Enemies ahead!
Adam arkalıyor.
Arkadaşı gelmemiş.
Adam var burada, gel buraya.
Galiba geldim. Yanındayım, arkamdayım.
Oğlum arkamda ne işin var lan, önüme geç. Tövbe estağfurullah. Adam önüme lazım.
<laughs> Yok yok şey o. Arkamdan geliyorum yani.
Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Adam var ya. Bayılırsan arkamdan gelip
Şaka şaka. Yok değil herhalde. Badzavki yazıyor. Bir tane vurdum, o da bana vurdu, takıldım şuraya. Abi bu PUBG'de de mallık var ya galiba.
aşağı bıraktım 4x almamışsın ha. Tamam bu bitti. Ben üst kata çıkıyorum, vuruyorum. Aşağıda.
Helal be, ben de bir tane kar 98.
Bayıldı bayıldı aşağı. Tek SKS'yi düşürdüm abi, canı yok mu?
Kardeşim ben de kar 98 vurdum. Aynı anda vurduk ha, biliyor musun?
O yüzden işte sadece kan çıktı. Şey efekti çıkmadı yani. Vurma efekti.
Geç abi, ilk sen geç. Geliyorum ben.
Enemies ahead.
Geldim. Bu işte bizim taktik böyle abi.
Headshot attım bak. Headshot attım. Taramayı bıraktım yanlışlıkla. Vurdu ya. Bot.
Yok sıkıntı yok. Bak abi böyle işte bak. Sen onlar sana kilitlendi, ben girdim aldım. Yat lan aşağı Yusuf. Oğlum dikey yok mu ya hiç? Dikey istiyorum.
Bir şey var da ben kullanıyorum ama istersen vereyim. Bir de kit verebilir misin abi? Kit.
Gel kardeşim. Al. Sakin ol reis.
Abi bir tane motor gel aldım.
Benim de biraz da bayağı kolsuzluğum tuttu yani. Az önce gel.
Ben de M4 dipçi olsa çok güzel sprey atacağım da M4 dipçi yok.
Abi şey yok ya, AVM yok dropta. Gel buraya, adamda bayağı bir şey var. Gel, iki tane kit attım buraya. Aha. Sıkıyor lan bu.
Siz kime vermiş kırmızı? Ağzınıza sokacağım şimdi kar 98'ine.
Bir tane vurdum. Alana girecek mecburen, girmek zorunda.
Bu info neredeler?
Abi bir dakika. Görmedim ki.
Abi bir kar 98 yaptım, çaldım bayağı.
Aha. Bir dakika. Tek o kaldı, bir dakika. Sakın rushlama.
Enemies ahead.
Havada vuran uçan tekme. Pardon. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. İki maçta da 2 win aldık. Bunları da birleştirdim, edit yaptım. Bence güzel bir videoydu arkadaşlar. Daha fazla böyle PUBG Mobile videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sol karttan benim diğer videolarımda gidebilirsiniz. Sağ karttan da bana destek olup abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.